Herkese tekrar merhaba. İkinci oturum ve ikinci konuğumuzla karşınızdayız. Konuğum seslendirme sanatçısı ve program sunucusu Huriye Öykü Civan. Huriye Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir program gerçekleşti. Konya'da var olmak da çok güzel bu anlamda. Mutlu ayrılacağım az sonra. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Programımıza da katıldığınız için ayrıca teşekkür ediyorum size.
Rica ederim. Ne demek?
Huriye Hanım, biraz önce etkinlikten çıktınız. O yüzden önce etkinlikle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Etkinlik nasıldı? Akış nasıl sağlandı? Sizler umduğunuzu bulabildiniz mi? Acaba biz sizi tekrar çağırsak tekrar gelir misiniz? Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki seve seve gelirim. Etkinlik çok başarılı. Arkadaşlarımız da ilk andan itibaren aslında şöyle bir şey oldu. Çok enteresandır bu, anlatayım. Ben bir süre Konya'da yaşadım. Konya'yı çok severim. İkinci memleketim derim Konya için her zaman. Şöyle içimden arkadaşımla konuşurken bir şey geçti böyle içimden. Ah acaba dedim hani yıllar oldu bir gitsem, bir görsem, bir şehri havasını solusam diye çok böyle bu içimden geçen süreçte bir istek olarak yani aslında 5-6 saat sonrası galiba Berat Bey'den mesaj aldım. Dedim ki Allah Allah. Yani hani içimden o gün geçip akşamına 5-6 saat sonra ben çünkü böyle tevafuklara, böyle rastlantılara çok fazla inanırım. Vardır bir hayır dedim. <laughs> Bir gidelim gençlerle tanışalım hem de ben memleket özlemimi bir gidereyim.
Hı hı.
Konya'da çok fazla vakit geçirdim. Burada arkadaşlarım çok fazlaydı. Yeni bir ortam oluştu burada bana. Farklılıkları çok fazla gözlemledim. Kendimde yeni ve ortaya ne çıkacak, kendimde yenimi keşfedeceğim. Kendimi dinlediğim bir dönemde aslında Konya ve Konya beni çok iyi ağırladı bu anlamda.
Hı hı.
Çok güzel zamanlar geçirdim burada ve çok iyi dostlarım var burada. Hepsine tek çok çok teşekkür ederim. Sizin de bu programa hazırlanmanız beni çok sevindirdi, heyecanlandırdı. Çünkü yeniden Konya ile buluşacak olma hissi bende bir heyecan yarattı. Başlarken de zaten böyle bir heyecan sürecindeydim. Böyle yani program çok güzeldi. Arkadaşlarımın hepsini tek tek tebrik ediyorum, hazırlayanları. Gençler umut vaat edici bu yarına böyle bir organizasyonla başlamak ya da işte alana böyle bir tecrübelerle devam edebilmek ve başlamak. Bunların hepsinin yararını görecekler tabii ki. Böyle yani ben çok severek katıldım ve çok böyle teorik açıklamalar yapmak yerine kendi tecrübelerimden, kendi kariyerimden bahsettim.
Hı hı.
Bunun daha samimi olacağını düşündüm. Çünkü aslında mezun olduktan sonra bunlarla karşılaşıyoruz. Ve hepimizin içinde mezun olacağımız zaman şöyle bir şey oluşuyor. Peki biz şimdi ne yapacağız? O soruların birazcık şekillendiğini düşünüyorum tecrübelerimle alakalı.
Hı hı.
Yani hala öğrenmeye devam ediyoruz.
Aslında
Süreç bu şekilde devam ediyor.
hı hı.
Hala kendimi yetiştirmeye devam ediyorum. Asla bir yerde bir şeyde var oldum ve tamam ben oldum duygusu hiçbir zaman olmadı bende. Tahmin ediyorum sizler de mezun olduktan sonra, alana katıldıktan sonra bunu yaşayacaksınız. Olmamışlık duygusu sizi hep daha iyi yerlere götürecek. Öyle düşünüyorum.
Aslında öncelikle kalp kalbe karşıymış gerçekten.
Biz de sizi ağırlamak için can atıyorduk açıkçası diyebilirim size.
Teşekkür ederim.
Huriye Hanım, siz bir seslendirme sanatçısısınız ve mesleğinizi icra ediyorsunuz. Ben şimdi size bence bu alana ilgi duyan herkesin çok merak ettiği bir soru soracağım. Sizler bir karakteri seslendirirken hangi aşamaları takip ediyorsunuz? Yani o role nasıl giriyorsunuz? Kendinizi nasıl adapte ediyorsunuz?
Şöyle, ben aslında dublajda benim İstanbul'a geliş sürem, okuldan sonra geliş sürem, dublaj alanını yakaladığım süre tam bir yıl oldu.
Çok merak ediyorum. Hı hı.
Daha fazla içlerinde bulunamadım. Neden? Bu süreçte ortaya korona çıktı, başka şeyler oldu ülkede ve ben aynı zamanda habercilik alanında çalışıyorum.
Hı hı.
Bu süreçte ben kendimi o bir yıl içinde size nasıl geliştirdiğimi anlatayım. Bir stüdyo ortamına giriyorsunuz. Rabarbalar yapıyorsunuz burada. Yani ortam sesleri, işte taksiyi çağıran bir sessiniz mesela. Ya da ne bileyim bir restorandasınız ve restorandaki o aşamada çıkan arka plandaki sesler. Bu rabarba aşamaları sizin ses renginizde, yani oyunculuğunuzda sizi geliştiren bir şey. Siz kendinizi fark ediyorsunuz açıkçası. Yani ses sadece güzel olan bir şey değil bu mesleği yapabilmek için, dublajda bu mesleği yapabilmek için sadece sesinde var olamayacaksın.
Hı hı.
Mesela oyunculuk yeteneğine de var olacaksın.
Hı hı.
Şan dersi alacaksın, tiyatro eğitimi belki alacaksın ve sürekli kendini yetiştirmen gereken ve bu şekilde kendi ses rengini yakalayabilmen, kendi ses karakterlerini yakalayabilmen gerekiyor. Ve roller karşına çıktıkça sen kendinde yeni bir şey fark etmeye başlıyorsun. Ne bileyim çığlık atmak gibi. Belki sokakta deli derler ama stüdyonun içinde çığlık atıyorsun.
Hı hı.
Ne bileyim daha birçok rolü keşfederken belki gırtlağından çok daha değişik bir ses tonu çıkıyor ve o karakteri yakalıyorsun. Aslında kendini bulman, o sesini önüne atman ve kendini bulman anlamında o bir yıl bana çok iyi gelmişti.
Hı hı.
Devam etmek ister miyim? Önümüzdeki zamanlarda bakacağım, geleceğim nasıl şekillenecek onu bilmiyorum ama bu alanda ben TRT2'de seçildiğimde de önceki zamanlarda yine şiir okumalarımla da başlamıştım dublajdan öncesi. Onlar var olarak yine böyle projeler, kendi kendime projeler yapmaya başladım. Ve TRT2'de devam eden bir 4 yıl program var. Onu seslendiriyorum. Bu anlamda evet, Covid ve korona süreci bize çok değişik anlamda tanıdığımız olmayan, yabancı olan bir aşamadan geçirdi bizi. Ama benim de meslek hayatım bu şekilde bir program sesi olarak, ne bileyim, belki ileride bir belgesel sesi olarak, belki ileride bir başka bir şeyin sesi olarak ya da işte atıyorum Anormal Tarih gibi bir serinin sesi olmak.
Hı hı.
Bunların hepsi benim için keyifliydi. Bu 5 yılda keyifli bir deneyime dönüştü diyebilirim ve en başından başladığımda, baktığımda ve en sona baktığımda, şu anki aşamaya baktığımda her şey tabii çok daha farklı. Çünkü bir taşı her gün döversiniz, döversiniz artık o en sonda kırılır değil mi?
Hı hı.
O en sonda kendine gelir.
Kesinlikle.
Hala söylüyorum, oldum demiyorum. Benim çok uzun bir sürecim var, yolum var. Birimiz bu kendini, ben bu artık buradayım ve egosunun önüne atmadan her zaman hayat boyu gelişeceğimizi ve öğreneceğimizi Düşünerek hareket edersek, yani mezun olan arkadaşlarım için de ya da işte alanda olacak olan arkadaşlarım için de bu onları hep bir adım önde tutacak ve hep geliştirecek.
Hı hı. Hı hı.
Ben de kendim için, kendi hayat yolculuğumda bunu düşünüyorum. İşte İstanbul'a geldim. Seslendirme alanında ilerlemeye çalışırken yeni medya ve gazetecilikte yüksek lisansımı bitirmek üzereyim. Tezimi tamamlamak üzereyim. Benim için hayat böyle devam ediyor şu an. Yani seslendirme yapacak olan arkadaşlar da ne bileyim programda bahsettiğim gibi her gün yeni bir kelime öğrenecek belki.
Evet. Evet.
Belki yeni ses renkleri deneyecek kendisinde. Çok başarılı arkadaşlarımla karşılaştım burada. Bu beni çok onore etti, çok mutlu etti. Neden? Çünkü piyasada seslendirme alanında bir adım önde başlayacaklar buna. Neden? Uygulamalar yapmaya başlamışlar. Farklı sesler, renkler çıkarmaya başlamışlar.
Hı hı.
Bunların aynılarını stüdyolarda yapmaya başlayacaklar.
Hı hı.
Yani çok izleme yapacaklar belki stüdyolarda şans verilirse. Belki yeni karakterler bulacaklar kendilerinde. Seslendirme alanı zor bir süreç. Seslendirmede var olabilmek zor bir süreç. Ancak çok da keyifli bir iş seversen, çok da iyi bir iş seversen, zorlukları olduğu kadar insana haz veren ve eden de bir meslek.
Hı hı.
Yani benim hayatımdan ses ve mikrofon bir şekilde olacak ama bu hayatımda nasıl olacak ve neye dönüşecek onu bilmiyorum şu an.
Hı hı.
Gelebildiğim yer burası şu an. <laughs> Bundan sonrası için ne olur bilmiyorum ama arkadaşlarım pes etmeden, demoralize olmadan, ne bileyim kötü olduğunu söyleyebilirler. Ne bileyim bunun olmadığını söyleyebilirler. Başka şeyler söyleyebilirler. Size yapabileceğinizi söyleyen insanlar kadar yapamayacağınızı söyleyen insanlar da olacak.
Hı hı.
Bence olumlu olana, pozitif olana, sizi iyi yönlendirene, tabii boş ümitlerle, boş hayallerle değil. Bu tamamen işte evet çok iyi gidiyorsun, çalışmalısın, devam etmelisin, motive edenin peşine takılmak, olumlunun peşine takılmak sizi hep çok daha iyi yerlere getirir ama bu şey demek değil. Şeyi çok iyi ayırt etmek lazım. Kötü niyetle mi bir insan sizi eleştiriyor ya da eleştirdiği şey sizde ne?
Hı hı.
Bir karşılığı var mı? Sesinde bir problem olduğunu mu söylüyor? Ya da sunuş şeklinin başka şekilde mi olması gerekiyor? İyi ve kötüyü ayıracak olan sizsiniz.
Hı hı.
Asla eleştiriler sizi demoralize etmesin. Yani sizi tam tersi bir şeyi fark etmenizi sağlayan şeyler bunlar.
Hı hı.
Belki kötü niyetle yapıyor olabilirler de ama bunu iyi niyetle söyleyen insanlar da çok fazla karşınıza çıkacak.
Hı hı.
Yani sizi olumlu anlamda geliştirecek ve size daha farklılıklar katacak insanlar olacak. Bunu zaten zamanla farkına varacaksınız ve kalbiniz size kimin sizin hakkınızda iyi söylediğini ya da kimin sizi daha fazla geliştirmek istediğini kalbiniz size gerçeği her zaman söyler. O yüzden eleştirilere de açık olmak lazım. Çok eleştiri de duydum. Çok iyi olduğunu söyleyenleri de duydum. Ya da yapamayacaksın diyenleri de çok fazla duydum. Bu yani RTS nedir ki, radyo, TV, sinema nedir ki, burası boş bir bölüm diyenleri de duydum. Böyle bir şey değil. Hepiniz kendinize alanda bir yer bulacaksınız. Çok yorulacaksınız belki, çok usanacaksınız belki zaman zaman ama mesela haber yazımında, seslendirmede, hem program sunmada, hem böyle videolar hazırlamada hep bir adım önde olacaksınız.
Hı hı.
Çünkü alanda sürekli kendinizi yetiştiriyorsunuz. Ben Selçuk Üniversitesi'nden çok iyi yüzlerin ve çok iyi çalışan insanların çıktığını biliyorum. Çünkü burası kıymetli bir okul. Değerini ve kıymetini bileceğinizi düşünüyorum. Zaten içindesiniz ve çalışıyorsunuz. İlla ki sorunlar vardır, olabilir. Her yerde olduğu gibi.
Böyle yani benim tavsiyem.
Alan aslında Huriye Hanım her şeyin yanında gördüğümüzden daha zor, düşündüğümüzden daha meşakkatli bir yol aslında.
Evet.
Ama biliyoruz ki bizim de bu yolda ilerlemek isteyen arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Aslında arkadaşlarımıza vermek istediğiniz tavsiyeleri hem programda hem burada dinledik ama kariyer yolculuğumuz açısından...
Hı hı. Ben dil öğrenmelerini çok tavsiye ederim. Bu onlara iletişimciyiz çünkü bize her alanda çok lazım olacak bir şey. Bugün kendim iletişime fakülteye geri dönseydim ne yapardım diye şöyle ara ara düşünüyorum. Mesela özlediğim dersler oluyor. Timur Cengiz Hocam var. Yani işte Remzi Hocam var. Böyle bahsediyorum, zaman zaman aklıma geliyor. David Hocam var. Derslerine tekrar girmek isterdim mesela.
Hı hı.
Yani bugün tekrar okula girseydim, tekrar okula geri dönseydim, tekrar yeniden böyle susamış gibi dinleyeceğim dersler var. Geriye dönüp baktığımda çok özlediğim insanlar var. Bunun haricinde ne tavsiye edebilirim? Eğer seslendirmeye devam edeceklerse şan dersi muhakkak alsınlar.
Hı hı.
Eğer seslendirmeye devam edeceklerse hitabet dersi muhakkak alsınlar. Metin nasıl okunur? Muhakkak bunların dersini alsınlar. Benim tercihim çok kursa gitmek değil, aslında birebir yapabilirseniz birebir eğitimleri alabilmek. Çünkü bu alanda, piyasada da çok enteresan fiyatlara, çok enteresan şeylerle karşılaştım. Evet, bu bir meşakkatli bir yolculuk. Tabii ki bunun bir karşılığı olmalı. Fakat oraların gideceğiniz kurslarında, alanlarında iyi yerler olduğuna, iyi sanatçılar olduğuna, iyi eğitim verdiğine çok emin olun. Çünkü 100 liraya bile dublaj dersi veren yerler gördük biz.
Evet.
Ya da seslendirme dersi veren yerler gördük. Bu mümkün değil. Yani siz alanda gerçekten o işi yapan insanlarla var olacaksınız. Onları izleyeceksiniz, onları takip edeceksiniz. O yüzden her zaman onları bulmanın peşinde ve yolunda olmalısınız. Benim tavsiye edebileceğim başka bir şey var mı? Sesli kitap okuyabilirler.
Hı hı.
Sesli kitap çok dinlesinler.
Hı hı.
YouTube'da ya da bildiğiniz sosyal medyada, platformlarda çok fazla içerik var. İyi sesler var. Bülent Emin Yarar var. İşte Haluk Bilginer var. Ben mesela Tilbe Saran'ın çok seslendirdiği kitaplar vardı. Hatta aklıma şu an gelmedi. Serisini dinlediğim bir sürü kitabı var. Tilbe Saran'ı çok beğenirim çünkü sesini ve canlandırdığını. Hümay Güldağ aynı şekilde. Hala takip ediyorum, hala dinliyorum. Dinlemeye devam edeceğim. Yani çok beğendiğim sesler. Bir kelimenin nasıl söyleneceğini orada görebiliyorsun, orada fark edebiliyorsun mesela. Bu bir farkındalık.
Hı hı.
Duyman daha önemli senin kitap okumandan. Ama senin kitap okuman da senin tonunu belirleyen bir şey. Böyle yani. Başka ne tavsiye edebilirim? Yani hep yeniliğe açık olsunlar.
Hı hı.
Öğrenmeye hep açık olsunlar. Asla olmuşluk duygusu içinde olmasınlar. Çünkü onların tabii kendilerine bir özgüven gelsin.
Hı hı.
İnsanların onu biliyorsunuz bir söz vardır. Çok mütevazi olmak da insanı, bazı insanların psikolojik Baskılarına neden olur bu. O yüzden orada da kendini kötü hissedebilir insan. Çok dengede kalmak, öğrenmeye açık olmak, özgüveni yerinde olmak ve gelen eleştirileri de kendisine olumlu şekilde dönmesini, moralini bozmadan, demoralize olmadan olumlu şekilde kendisine çevirmek çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Dil öğrensinler, hep açık olsunlar, hep işte tiyatro dersi alsınlar, oyunculuk dersi alsınlar. Bunların hepsi kendisi gelecek ama bu alanda birinin şu an hatırlayamadığım ismini çok önemli bir tavsiyesi vardı. Sosyoloji ve psikoloji okusunlar.
Hı hı.
Ne bileyim resim yapsınlar. Hayal dünyalarını çok zenginleştirsinler, geliştirsinler. Sadece oyunculuk alanında dersler değil. Yani oyunculuk kursları var milyon tane bugün baktığımızda. Ama psikoloji alanında mesela arkadaşımızın yaptığı gibi okumak, o alanda kitaplar okumak, felsefe anlamında kitaplar okumak, düşünmek, bunları zihninde canlandırmak ve hayal etmek her zaman çok daha bizi bir adım önde yapacak. Yani belki oyunculuk dersi değil ama bir insanın psikolojisinden anlamak ve oraya nasıl bürünmek psikoloji okuyarak gerçekleşebilir.
Hı hı. Evet.
Bir toplumun sosyolojisini ve psikolojisini anlayabilmek yine okuyarak ve çok insanla karşılaşarak gerçekleşebilir. Yani sadece oyunculuk anlamında ben oyunculuk dersi aldım, evet ben oyuncuyum diyemeyiz ki. Biz hep gelişmeye ve öğrenmeye açık olacağız.
Hı hı.
Yani son nefesimize kadar, hayatımızın sonuna kadar öğrenmeye açık olmalıyız.
Hı hı.
Çünkü yolun bir yerinde bizi hep bekleyen yeni şeyler var.
Evet.
Böyle düşünüyorum.
Yani sürekli kendimizi geliştirmemiz, değiştirmemiz ve dönüştürmemiz gereken bir alan bu.
Evet. Kesinlikle. Bir de dönüşen bu yeni medyaya, dönüşen bu yeniliklere çok açık olmak lazım.
Hı hı.
Yani ben şu an daha önce bahsettiğim gibi birinci mesleğim benim grafik tasarım. Bunu 20 yıl yaptım. Bu alanda ben başka bir medyada bunu haberciliğine, haber görsellerine dönüştürmek, o alanda yeni şeyler yapmak beni de çok motive etmişti.
Hı hı. Hı hı.
4 yıl o şekilde çalıştı. Ve haberin içinde olmak da mesela beni çok heyecanlandırıyor. Ne bileyim, son dakika haberlerinin gelmesi de, yani haber kötü olabilir, iyi olabilir ama içinde onun ruhunu taşıyorsan, bildiğin şeyleri dönüştürüp başka şekilde uyguluyorsan bu da sana haz verecek.
Hı hı.
O yüzden hep yeniliklere açık olmak lazım, öğrenmeye açık olmak lazım. Hep başka şeyler çıkabiliyor karşımıza. Çünkü bir anda aa ben de bu da varmış diyebiliyorsun.
Hı hı.
Ya da beni heyecanlandırıyormuş bu şey. Yani bunun peşine takılmak, oradan yürümek. Böyle, o yüzden açık olsunlar hep yani.
Hı hı. Sürekli çeşitleneceğiz ve kartopu gibi üstüne koya koya gideceğiz.
Evet, çok uygulama yapayım. Çok uygulama olursa, çok hayatımızdaki teorik bilgileri uygulamaya dönüştürürsek bizim için çok keyifli olacak hayat.
Hı hı. Hı hı. Hayallerimizi süsleyen ama bir yandan da bizi oldukça meşakkatli yollardan geçiren bir meslek dalıyla karşı karşıyayız.
Evet, çünkü alan, aynen öyleyiz. Çünkü alan bizi evet çok zorluklarla karşılayacak, çok tecrübe gerekecek, çok emek sarf etmemiz gerekecek. Ve çok fazla uykusuz kalacağımız zamanlar olacak ki oldu.
Hı hı.
Ve asla oldum duygusuna erişip kendindeki bu öğrenme duygusunu baskılamamadan Daha yeni, daha fresh, daha güzel kazanımlar elde edebilir arkadaşlar.
Hı hı. Ben oldum, ben öldüme de dönmesin aslında diyoruz.
Aynen. Hı.
Huriye Hanım.
Devam edecek yani öğrenme süreci hayat sonuna kadar.
Kesinlikle. Oldukça ilham verici ve farkındalık yaratıcı bir programdı. Katıldığınız için tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok güzel yüzlerle, çok güzel düşüncelerle karşılaştım burada. Heyecan verici bu kadar genç arkadaşımızın böyle uygulamalarla karşımıza gelmesi. Çünkü alanda çok daha güzel şeylerin olacağı umut veriyor bana bununla ilgili. Çok memnun oldum yani burada olduğuma.
Onur duyduk. Çok teşekkürler.
Ben de öyle.
Evet, bir sonraki programımız ve bir sonraki konuğumuzla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.